Arkadaşlar bu video kendi kendine kapandı. Annenin telefonunda galeriye baktım. Fazla çok video çekmiş. Annen, annenin fotoğrafları var. Onları seyrettim. Neden biliyorsun değil mi arkadaşlar? Benim telefonum kullandığım zaman annem başka şeyleri galeriye fazla resim yüklemiş. Resim yüklediği için telefon fazla almıyormuş. Şimdi bak bunu görmüş olduğunuz gibi seninle zil videosunu çekecektik. Video kendi kendine kapandı. Bak arkadaşlar bak bunu yapmayın lütfen. Arkadaşlar kafeden çıktık. Zil kutu açılış yaparken biri bana telefon açtı aradı. Bir de biri de bugün de şu an video kendi kendine kapandı. Annenin telefonundan. Arkadaşlar benim telefonum fazla kırılmasaydı AYDEDE Elektrik ulaşım senin telefonuna çekecektik. Annenin telefonuna çekmek bir de çok zor. AYDEDE Elektrik bir de AYDEDE Elektriği bir de de annenin telefonundan da bir de çekim bir, bir de zor çekim ulaşabiliyoruz. Şimdilik veya. Arkadaşlar bak yirmi dakika sonra kapanıyormuş videomuz. Bak burada da videonun dakikası yazıyor. yirmi dakika sonra kapanacakmış video arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bak şimdi bugün sizlere yeni video. Şimdilik tekrardan karşınızda yeni çek tekrar çekiyor gençler. Bak arkadaşlar. Zilleri tanıtacaktık seninle. Video kendi kendine kapandı. Videoyu tekrar başlattım. Arkadaşlar bak. Bugün ne yapmamız lazım biliyor musunuz? Arkadaşlar o da AYDEDE Elektrik. AYDEDE Elektrik var ya çok dağılmaya başlamış ha. Ben bugün şimdi işteyim, çalışıyorum. Bak takın aletler var, bir de torbileler var arkadaşlar. Kanallar tam açık gençler. Tam buraları da kapatacağım arkadaşlar. Bağlantı görünmemesi için. Şimdi ben buraları kapatacağım ki kablolar gizli olsun diye yani. Görmüş olduğunuz gibi gizli olsun diye ben buraları tarafları şöyle şekli kapatacağım arkadaşlar. Kapatıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar bugün video çekiyoruz seninle. Tekrar video çekeceğiz. Bugün tekrardan seninle videoyla karşınızda olacak olabileceksek eğer gençler oluruz yani görmüş olduğunuz gibi. Evet. Arkadaşlar bugün video çekiyoruz. Video çektiğimiz için kamera var. Bir de kanalı zor tutacağım. Arkadaşlar bugün seninle daha çok AYDEDE Elektrik bir de zilleri tanıtımı yapmıyordu. Yeni zilleri geldiği için bu kanal tanıtımı yapıyordu. Kamera, kamera nasıl kendi kendine kapanabilir? Kamerayı ben kapatmıyorum. Videoyla konuşuyorum. Videoyu konuşmaya bıraktım. Kanala çekiyor. Annenin telefonu arızası var. Oldu. Çok biliyorsun sen. Sen iyi olduğunu bilemezsin gençler. Telefon kendi kendine kapatmış. Arkadaşlar bu zor kapanacak ha. Şunu şöyle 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 çekeceğiz. Laylı olarak ittireceğiz. Şöyle. Arkadaşlar ben Evet. Şöyle oturuyor. Oturunca kanallar kablolar kapatıyor. Hepsi gizliyor. Evet, kapatmış bulunmaktayız. Evet. Arkadaşlar şimdi bir de de şey kapatacağız. Şöyle. Evet. Arkadaşlar şimdi bugün yirmi beş liraya G N G yazılmamış gençler. G N G yazılacakmış. Bak dokuz yazıyor bak. Basınca zil çalışıyor. Görüyor musunuz? Ben bunu sonra ben videosunu çekeceğim. Zilleri çaldığını göstereceğim. Kanalları oturtabileceksem, takabileceksem Allah kısmet ederse. Şöyle. Allah. Allah'tan kulak çarpsın. Ha şimdi oturdu. Ha tamam. Oturdu da bakayım. İş yaparken kanal kanal kablo döşemek için bunları çıkarıyorum. Kablo çekiyorum. Apartman zilleri tam bunun içine gidiyor yani. Bu şimdilik görmüş olduğunuz gibi. Yani apartman zillerin tam görmüş olduğunuz gibi içine teker teker bunların da sistem bir ortak sistem bağlı gençler. Ziller de bir de dairenin zilleri de ortakla bağlandıktan sonra dairenin zilleri hepsini çaldırabiliyor. Bu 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 bunlar genellikle. Şimdi kanarya zilimiz yirmi üçe bağlı. Ben buna kanarya zil için seninle bir şimdi bugün seninle Yunus Elektriğe e, zil almaya çıkarken videosunu paylaşabildim. Bir ikinci videoyu paylaşamadım yani YouTube'dan. Kusura bakmayın. Annen onu tamire göndermesine yakın diye videosu silinmiş. Bunu tekrar bir de Yunus Elektrik'ten aldığım zilleri, biri bir tane şeyleri aldığım zilleri, Koçtaş'tan aldıklarım zillerim. Şimdi bak bunların da ne yapmamız lazım biliyor musunuz? Bak yirmi üçe bastığım zaman yirmi üçe bastığım zamanlarda gençler Kanarya zil üç sesli Kanarya kapı zili çalıyor. yirmi dördü çaldığın zaman yirmi dört şey arkadaşlar, yirmi dört yani yirmi dörde basınca pasajda ikinci kata çıkmıştım. Elektrikçiden aldığım zil ding dong kapı zili bu. Pilli, pille çalışıyor. Yani pasajdan almıştım şu pilli ding dong kapı zilini. Yani bunu da çaldıracağım şimdi. Yunus Elektrik'ten almıştık. Seninle bir ee, bir odada da biz seninle kutu açılışı video çekmiştik. O videoyu paylaşamadık. Ama artık o geçti. Biz onu yaşadık, bitti. Zili tamamlardan tamamladık buraya. Tamamladık, bir de taktık. Şimdi zili de çaldıracağım. yirmi beşi çalıyorum.
Aa pardon yirmi beş ya. Pardon bu yirmi beş değilmiş, yirmi dört, yirmi dört. yirmi dördü çalacağız. Bak bu da yirmi dört yazıyor. Ben bunu yeterince G N G'ye tamamlamıştım zili taktıktan sonra. dokuzu ben çıkaracağım ne sebep. yirmi dördü basıyorum. Hep yeni almıştık. İkinci kata çıkmıştık seninle takipçi Yunus'tan. Bastığımız zamanlarda ses şuradan geldiği için buradan çalışıyor. Bu da çalıyor sistem. Şimdilik yirmi beş. Koçtaş'tan hep yeni almıştık. Şimdilik hep yeni zil. Şimdilik burada şey butonumuzu burada da burada da iki bin yirmi bir Ding Dong diyor. G N G blok yirmi beş diye zilin numarası. Zilin numarası yirmi beş demek. Şurada yirmi beşi aynı bu numarayı yirmi beşi arayacağız. yirmi beşi arayıp zili şöyle çaldıracağız. Şurada bir yirmi beş yazıyorsa yirmi beşte eğer ki şu zil eğer ki yirmi beş yazıyorsa zilin tam üstüne yirmi beş yazınıyorum yani abisit. Tertemiz durması gerekiyormuş. Mağazalar çünkü bazen demenezi yapıyorlarmış. Tam üstüne hiçbir şey yazılı yapıştırmıyorlar. Yani tam böyle temiz tutunları gerekiyorsa tam böyle buralara yazmaları gerekiyor. Zile değil. Zile tam temiz tutunları gerekiyor gençler. Butonu iki vidayla takıyoruz. Montaj ediyoruz. Zili de dairenin içine takılan zili de iki adet montaj takılan vida takma yerlerinde de aynı şeyi montaj ediyoruz. Zilimizi öttürüyoruz. Bunun butonun kablosu da bunun kantolarının hepsi içinden geçiyor. Elektrik tesisat kablosunu içinden çekiyorum. Hepsi içinden çektikten sonra içinden geçiyor kablolar. Buna bastığımız zaman zil çalışacak. Dairenin kapısının önüne geldim. Çünkü bu buton zili aldığımızda lenkten sonra buton bu, bu buton kendi kendine çıkıyor. Kendi kendine çıktığı butonun da genellikle zilin çıkıyor ya, zilden çıkan da butonun da buna da, buna da tamamladım. Duvara tekrar montaj ettim, taktım. Tekrardan kalemle kalemle tekrardan görmüş olduğunuz gibi kalemle tekrardan da görmüş olduğunuz gibi şu yazıyla tamamlayabildim. Butonun tam ortasını, o buton tam ortaya gelildi. Yazılar tam kenarlarına gelildi yani. E, şimdilik veya görmüş olduğunuz gibi sayın seyirciler. on beş wattlık bir çalışıyor bu zilimiz. Bir de bir bimban pilli çalışan iki adet kalem pil takılan on iki watt yazıyor zaten, biliyorsunuz on iki watt yazıyor. Kanarya zilimiz on beş wattlık, bir de bir e, bunlarda elektrik seçenek çalışan zillerimiz ikisi Kanarya, bir de Bimban Ding Dong sesli yedi yüz yirmi bir e, fel diyor. Zilin bir de hangi bir numarası Koçtaş müşterimizin hattı diyor. dört yüz kırk dört sıfır sekiz yüz seksen dört.
Aradıktan sonra o numarayı arayın. Aradığınız zamanlarda Koçtaş hizmeti arıyor. Şimdilik ben ona da yazıyı numarayı buraya yazabildim. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi burası zilleri tanıtma şöyle bir bak. Şöyle bastığımız aralarda ilk G N G ilk açıldığın zaman kanarya zilleri takmaya ilk kanarya zili tanıtmıştık. Bunlarda da genellikle takılmaya başlamıştı. Sonra yavaş yavaş zilleri aldığımızda bunlar yavaş yavaş dolacak. Buraya başka apartman zili takılmayacakmış. Çünkü apartman zillerimiz şöyle takılacak. Şöyle. Butonları teker butonları teker teker bu butonlar böyle takılacakmış. Oraya başka bir yere takılmayacakmış. Söyleyeyim sana yani gençler. Şimdi bunu zilleri tanıtmak için şimdi yirmi üç demek. Bastığımız alanlarda ya bu kanarya zillerimiz acayip yani odanın içerisinde bağırıyor yani. yirmi dört, yirmi dört şey demek yani. İkinci katta elektrikçiden almıştık. Çoğu buldu. Bu yirmi dörde de basıyoruz. Bak burada da bir de yirmi dört yazıyor. Görüyor musunuz? G N G yirmi dört yazıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunda da G N G blok yazıyor. Bunda da G N G blok yazıyor. yirmi beşte Koçtaş'tan ilk aldığımız zillerimize. Yani bu buton, yani buna niye buton takmıyorumsam bu zil satın aldığımızda bunun kendi butonu çıkmıyor. Bunun butonun kendi butonu çıktığı için ben bunun butonu ihtiyaç duydum. Bunu bu yüzden için takabildim. Şimdilik bu. Yani buna bastım. Şimdi zili çaldırabildim. yirmi beşte bir de buna bastım da. yirmi beşe bastığımızda şimdilik bu çalıyor. Ama bu kabloyu genellikle siz göremezsiniz. Bu kablo kantoların içinden geçiyor. Bir dairenin önünden de bir de giriş kapısından da. Bu kadar. Bu sitle gençler görmüş olduğunuz gibi. Daire kapısının önüne de çaldırabilirsiniz. Bir şeyden de çaldırabilirsiniz. Bina giriş kapılarında zil panellerinden basıp öttürüp daireyi, dairelerin ortak zilleri hepsini daire elektrik ortakları çaldırabilir zilleri. Bak buradan bastım daire kapısı önü zil. Bu küçük butonlarında da kapının önüne de takıp montaj edebiliyorsunuz. Yani buna yani genellikle bir kablosuz kapı zili anahtar butonlarından biraz sanki farklı gibi gözükür. Yani buna kablolu kablolu zillerinin butonlarında buna çift taraflı bant yapıştıramazsınız. Bunun arkası boşluk var. Kablosuz kapı zillerin anahtar butonlarının arkasında genellikle onların boşluk olmadığı için onun arkasına çift taraflı bant yapıştırıyorlar. Onun arkasına butonları genellikle kapının önüne nereye uygun bir yer varsa kablo çekmeden kapının önüne bir yere montajı edip yapıştırabilirsiniz. Kablo çekmeden, cıvata takmadan, duvara değmeden. Kablosuz zillerimiz çene seçenek şöyle de gençler. Görmüş olduğunuz gibi. Kablo çekmeden ben kablolu da çekmiyorum. Ayarlanıştım. Kablo hepsi çekmiyor. Hepsi bir de zilleri teker çaldırıyor. Genellikle görmüş olduğunuz gibi.
Bu da da kablolu zil. Ama bunun kablosu da şeyde geçiyor ama gençler. Montajı yaparken kablosu gözüküyordu ama bu kablo kapandı artık. Buna bastığım zaman bak burada da delik var, görüyor musunuz? Burada çünkü zil takılı için sol tarafta delik, deriyi göremiyorsunuz. Buraya başka bir zil takıldığın zaman bu delik de kapanacak. Ne yapalım gençler? AYDEDE elektriğin zaten başka bir yere takacak yer yok. Bunlar takılacak, bir de bunlar takılacak tekrar görmüş oluruz gibi. Bu delik kapansa da kapanmasa da zil çalışıyor yine. Yine çal çaldırıyor tekrar görmüş oluruz gibi. Basayım bak zil çalışıyor. on beş wattlık çalıştırabilirsiniz. Hatta dokuz voltluk pille çalıştıramazsınız. dokuz voltluk pil hat çalışmaz. Nıktık zile çekmez. dokuz voltluk pil. Böylelikle yani görmüş oluruz diye. Zile bastığımız zaman çalışıyor. Bu kadar basit yani. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için ziyaretçilerimizin zillerimizin tanıtmış olduk. Bugün videoyu izlediğiniz için herkese çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Kendinize bakın. İyi çalışmalar. Bay bay.